Şuraya bak. Çok güzel.
Eğer içeri giremeyeceksem bari telefonla görüşmeme bir izin verin lütfen.
Git artık buradan.
Tanrım. Kızlarımı kurtar lütfen.
Çok güzel. Bittu.
Evet.
Kainatın yapımcısını aradığımız yüzü bulduğumuzu söyle. Evet, bulduk. Hemen ara onu. Trishna ile benim için dans sahnesi hazırlasın.
Peki efendim.
Bay Arkey, sizinle klip mi çekecek yani?
Bayan Roma, siz figüransınız ve 500 filmde yer aldınız. Bu 500 filmden 10 tanesinde ben de yer aldım. Bunu biliyorsun. Ama sana şunu söylemeyi unuttum. Roma, bu filmimde yani kainatta özel bir şarkı olacak. Bu şarkıda ünlü bir oyuncuyu konuk sanatçı olarak sokmayı planlıyorduk. Ama şimdi Trishna'nın yüzü bunun için kusursuz olacak. Bayan Roma, eğer sakıncası yoksa lütfen ben Trishna'yla bir tanecik klip çekebilir miyim?
Siz neden söz ediyorsunuz?
<laughs> Çok tatlısın. Biliyor musun Trishna, kaza haberinde seni ilk gördüğüm zaman sol profilinin sağ profilinden çok daha iyi olduğunu fark etmiştim.
Ama şu anda iki taraftan da harikasın. Kusursuz. Çok güzel. Saçlarını kulaklarının arkasına atmalısın. Böyle daha güzel görünürsün. Şimdi ben sadece çekimi bekliyorum.
Eğer çekim başlarsa ne zaman başlayacak?
Haber veririm. Şey yapacağım. Yarın kostümcüyü, makyajcıyı ve kuaförü evine göndereceğim. Görüntüye karar verilecek. Ve birkaç güne de çekim başlayacak. Ayrıca prova tarihlerinde olacak. Provalar çok önemlidir, unutma.
Buna inanamıyorum. Birkaç ay içinde
Evet, Arke'yle.
<laughs> Seninle klip çekeceğim.
Evet.
Efendim,
Evet Bittu. Ne oldu Bittu? Ne zaman kainata başlayacağız?
bir sorun var efendim, sonra konuşuruz, şimdi değil.
Neden sonra Bittu? Yapma, onlar ailem gibi. Bana sorunu söyle.
Ah efendim, bir anlatabilsem. Yani sorunlar var, şu kaza yüzünden yapımcımız diyor ki...
Aa, Bittu.
Sorunlar var ve dava yüzünden çözülemiyor.
Of Bittu. Davayı tamamen unutmuşum. Neyse sen avukatla konuş ve ne kadar zaman alacağını sor, tamam mı?
Efendim, dava uzayabilirmiş. Madhubala Malik gelip büyük bir olay çıkartınca tabii.
Madu çekime mi geldi?
Evet, basın ve yapımcılar, herkes oradaydı, evet.
Neyse Bittu. Sen bu kadar kafana takma. 4 günde çözülmezse 4 ayda çözülsün. Uzun da sürse Trishna, bu klibi sadece seninle çekeceğim.
Hayır, hayır efendim, hayır. Yapamazsınız efendim. Yani bunu yapmanıza gerek yok. Siz 4 gün sonra çekime başlarsınız. Dava işi bu akşam ve yarın kapanmış olur. Gerçekten size söz veriyorum ben. Evet, söz veriyorum.
Hayır hayır Roma. Bu yanlış.
Hiç etik değil. Trishna ile aramızdaki ilişki çok profesyonel ve araya davayı sokmak istemiyorum. Lütfen benim kararım kesin. Bittu ve avukatlarımız bununla ilgilenir.
Evet, evet.
Önemli değil.
Hayır efendim, bakın yani...
Madhu benim kız kardeşim. Beni çok sever. Eğer sizle çekime geleceğimi öğrenirse davayı memnuniyetle geri çekecektir. Evet. Evet, sakın üzülmeyin. Dava yarın sabah geri çekilecek.
Abi. Neden üzgünsün bakayım? Telefonu sessizde falan olmalı.
Meşgule aldı.
Hmm.
Hayır, sadece durumunun daha iyi olduğunu söylemek için aramıştım onu. Sadece içi biraz rahatlasın istemiştim, o kadar. Hepsi bu.
Sen bahanelerini en iyisi annem için sakla, tamam mı? Uzun süredir Madhu'yla konuşmak için öldüğünü görebiliyorum abi.
Öyle mi? Swati, ölmek gibi ağır kelimeler kullanma. Olur mu Swati?
Demek biraz ağır geldi, öyle mi yani? Abi, kalbinde her ne varsa ona mesaj at o zaman. Ben yazarım, ver.
Dur.
Ben yazacağım, sen söyle. Söyle.
Ah, iyi yaz. Merhaba Madhu. Umarım çok iyisindir. Ve ben de...
Abi tamam. Bırak. Sen yapamıyorsun, ben yazacağım.
Ne yapıyorsun?
Madhu'ya telefon etmeye karar verdim.
Swati yapma. Ne yapıyorsun sen? Dur.
Alo?
Alo? Madhu?
Kimsiniz?
Hastanede abimin yanında mısın?
Swati. Hayır, ben bugün hastaneye hiç gitmedim.
Gerçekten mi? Ben abime ulaşamıyorum da belki yanındasındır diye düşünmüştüm. Tamam. Demek hastanede yalnız başına kalmış.
Yanında birinin olması gerek. Bugün olmaz ama yarın yanına giderim.
Tamam. Yarın lütfen git. O şu anda aslında daha iyi. 2 gün sonra taburcu edilecek. Yarın mutlaka gideceksin değil mi?
Evet, gideceğim.
Peki tamam, hoşça kal.
Abla! Abla!